Kadar var. Yürüyüş. Tabii çok daha vardır falan.
Vallahi kim diyor tek sıra? Şey yapmaya hep geliyoruz. Haydi.
Yıllar önce gelmiştim. İlk defa, uzun süre sonra ilk defa geliyorum. Ekip olarak gelmek daha farklı. Atmosferi çok güzel. Örümcek Ormanları da turistik bir mekan olarak çok güzel. Çok memnun kaldım. Bir daha inşallah farklı bir gezide tekrar gelmeyi düşünüyorum. Manzara olarak da gerçekten orman, yeşillik ve sonbahar aylarında geliyor olmak kesinlikle önerebileceğim bir yer. Dağların tepelerinde kar olması da ekstra bir güzellik katmış doğaya. Çok güzel. Fotoğraf çekilmek açısından da çok güzel. Her türlü öneriyorum. Parkur çok güzeldi. Yürüyüş yolu gayet temizdi. Zor değildi. Uzundu ama yorucu değildi. Gayet güzeldi yani.
Ormanları tabii ki çok seviyoruz, çok görüyoruz. Örümcek ormanlarında da arabayla gelmiştim. Her yıl gelirim, şehre gelenleri gezdirmeye getiririm ama bu yürüyüş parkurunu ilk kez deneyimledim. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Yani bir taraftan güneş ışığı yapraklara vuruyor, bir tarafta dağların tepelerine karlar yağmış, bembeyaz, harika bir doğa. İlk kez katılmak nasip oldu. Şansıma bugün de çok güzel bir havaya denk geldim. Ne üşüdük, ne terledik. Çok keyifli bir ekip, çok uyumlu, ahenk içinde. Çok memnun oldum. Beni en çok etkileyen, yani gelirken de arkadaşlarla konuştuk. Elimizle dikmeye kalksak bu kadar uyumu, ahengi, bu güzelliği mümkün değil yaratamayız. Yani insan vatanına, ülkesine bir kere daha hayran kalıyor. Aklıma hep şu dizeler geliyor yani, kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Muhteşem bir doğa, muhteşem bir varlık. Korunması, kollanması gerekiyor. Allah daim etsin diyorum yani inşallah elimizden geldiğince bu toprakları, bu ağacı, bu doğayı korumaya devam edeceğiz.
Her yıl bu tarihlerde yaptığımız Örümcek Ormanları yürüyüşünü bu sene tekrarladık ama sürprizle karşılaştık.
Çıkrık Düzü'nde 30 santim kar. İlk defa 14 yıldır bu yürüyüşü yapıyoruz GÜDAK olarak. Çıkrık Düzü'nde 30 santim karla karşılaştık. Güzel bir sürprizdi. O Çıkrık Düzü'nden başlattığımız 14 kilometrelik parkur Anıt Ağaçlar mevkisinde sona erecek. Bu seneki bir sürpriz de yaprak hala yeşil ve dalda oluşu. Kar yağmasına rağmen yaprak yere dökülmedi ama sarartı güzeldi. Güzel anılarla geziyoruz Örümcek Ormanı'nı. Katılımımız 43 kişi. 14 kilometrelik parkuru saat 3.30 gibi tamamlamayı düşünüyoruz. Bu sene bir özelliği de bu yürüyüşün Cumhuriyet Bayramı'na denk gelmesi. Bayraklarımızı da aldık. Cumhuriyetimizi kuran büyüklerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Cumhuriyetimizin kuruluşu anısına da yürümüş olduk.